Moodle'a yüklemek istediğimiz Word dokümanların hem görselliklerini hem de anlamlarını kaybetmemeleri için mutlaka PDF formatında yüklenmesi gerekmektedir. Bunun nedeni Word dokümanda kullandığımız farklı fontların dokümanın açılacağı diğer bilgisayarlarda olmaması durumunda Word formatını bozabilecek olması ve dokümanımızın görselliğini kaybedecek olmasıdır. Ayrıca bu şekilde hazırladığımız Word dokümanın indirilip üzerinde değişiklik yapılarak başkaları tarafından da kullanılmasını engellemiş oluruz. Ayrıca Word dokümanlar Android ve Apple işletim sistemlerinde, tablet ve mobil cihazlarda açıldıklarında görselliklerini kaybederler. Bunları engellemek için Word dokümanının üzerinde hazırladığımız belgemizi PDF olarak kaydetmemiz gerekmektedir. Word dosyasını PDF olarak kaydetmek için dosyadan farklı kaydet seçeneğine tıklıyoruz. Kayıt türünden PDF seçeneğini seçiyoruz. En küçük boyut çevrim içi yayınlama seçeneğini tıklıyoruz. Araçlardan kaydetme seçeneklerini seçiyoruz. Dokümanımızın farklı bilgisayarlarda açıldığında hem PDF hem Word'de fontlarının düzgün gözükmesi açısından yazı tiplerini dosyaya katıştır seçeneğini işaretliyoruz. Tamam'a basıyoruz ve kaydediyoruz. İşte PDF dokümanımız hazır ve fontlarımız üzerinde düzgün bir şekilde gözüküyor. Word doküman ve PDF dokümanımızın boyutlarına baktığımız zaman Word dokümanımız 1.34 MB iken PDF dokümanımız ise 166 KB'tır. Aynı işlemi PowerPoint dosyalarında da yapabilir ve PDF'e dönüştürebiliriz. Ama bu durumda PowerPoint için eklediğimiz animasyonlar kaybolacaktır. Bu yüzden PowerPoint'leri ileriki derslerde anlatacağımız farklı Web2 araçlarıyla kullanabiliriz.